Kudüs, miracın ilk basamağı. Hristiyanların çıkış ve tebliğ yeri, Yahudilikte Davut Peygamber'in 1000 yıl önce gönlüne ve ömrüne düşen şehir. Süleyman Peygamber'in başkenti, Hz. Zekeriya'nın çilesi, Hz. Meryem'in çığlığı, Hz. Yahya'nın hüznü ve elbette Hz. Ömer'in adalet anahtarı. Kur'an-ı Kerim'le kutsiyeti tescil edilen dostluk şehri Kudüs, çığlıkları arşa dayanan bir yetim gibidir. Kudüs, tevhit dinlerinin merkezi ve tüm semavi dinler için kutsal kabul edilmiştir. Hz. Adem'den beri peygamberlerin mirasıdır. Hz. Musa, Hz. Yûşa ve Talut'un hükümdarlığı döneminde babasının ordusunda bir asker olan Davut'un herkesin karşısında korkup titrediği Kudüs lideri Golyat'ı attığı bir taş ile yere düşürmesi ve öldürmesiyle Kudüs Yahudilerce fethedilmiştir. Böylece Davut Peygamber M.Ö. 1003 yılında babası Talut'un ölümüyle kral seçilir ve Hebron'da yani El-Halil'de krallığı başlamış olur. Hz. Davud 7 yıl El-Halil kentinde, 33 yılda Kudüs'te krallık yapar. Hz. Davud'un vefatıyla Yahudilerin başına oğul Süleyman geçer. Hz. Süleyman'ın Kudüs'teki 40 yıllık krallığı sırasında buraya uzunluğu 25, genişliği 9 ve yüksekliği 13 metre olan Süleyman Mabedi'ni inşa eder. Tarih yaprakları M.Ö. 587 yılını gösterdiğinde Babilonya kralı Buhtunnas Kudüs'ü alır. Süleyman Mabedi'ni yıkar, şehri talan edip Yahudilerin büyük kısmını kılıçtan geçirir. Kalan 40 bin Yahudi'yi de Babilonya'ya sürgüne götürür. Kudüs'ün çilesi bitmiyor. Milattan sonra 70 yılında Titus Roma ordusuyla bölgeye gelir. Şehri yakıp yıkar. Kudüs'ü kan gölüne çevirip tarihte görülmemiş derecede büyük bir zulüm uygular. Dönemin yazarları Titus'un katliamını anlatırken insan cesetlerinden dolayı şehirde dolaşmanın mümkün olmadığını, Süleyman Mabedi civarında atların üzengilerine kadar ceset ve kanla dolu olduğunu kaleme almışlardır.
Ancak Süleyman Tapınağı yeniden yapılmaz. Çünkü Hristiyanlar Yahudileri o bölgeye sokmaz. 633 yılında Hz. Ömer'in Kudüs'ün anahtarını bizzat Patrik Sofronis'un elinden almasıyla Kudüs'te İslam hakimiyeti başlamış olur. Hz. Ömer'in gösterdiği adalet ve hoşgörü bölge insanına asırlar sonra biraz olsun huzur ortamı sağlar. Kudüs bu kez 1099 yılında bir Haçlı seferiyle sarsılır ve Haçlıların bölgeye hakim olması neticesinde Müslüman ve Yahudilerin feryadı tabir yerindeyse gökyüzüne ulaşır. 1187 yılında Eyyubi hükümdarı Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı'yla yeniden Müslümanların eline geçen Kudüs, 1517 yılında Osmanlı hakimiyetine giriyor ve tarihte gördüğü zulümleri unutturmak istercesine hemen hemen tüm Osmanlı padişahları bölgeyi imar etmeyi vazife biliyorlar. Hz. Davud'un elinde zorbaya karşı atılan sapan taşı şimdi Filistinli çocukların ellerinde. Zorbalarsa tıpkı Golyat gibi zırha bürünmüş vaziyette. Bugünse Süleyman Devleti'ni tekrar kurmak isteyen ve bu uğurda her yolu kendilerine kutsal bilen Siyonistler, yeryüzünü tüm diğer din mensuplarından temizleyip cennetin krallığını yaşamak isteyen evangelistler, Kudüs'e hakim olma gayesiyle dünyayı kan gölüne çevirmeye devam ediyor. Tüm bu zulme karşı duran tek devletse Türkiye. Arap ülkelerinin yönetimleri ise sessizliğini sürdürüyor. Dinsin artık İsa'nın bitmeyen elem yolu. Kesilsin Meryem'in gök kubbeyi ağlatan çığlığı. Zekeriya'nın feryadı sevince dönüşsün. Gökyüzünü inletsin Ömer'in adalet nameleri. Musa'nın hedefi yeniden Kudüs olsun. Golyat'a galip gelsin yine Davud ve miracın ilk basamağı merdiven olsun ümmeti Muhammed'in baki huzuruna. Kudüs, kutsal şehir, selam olsun sana.